Bir sürü işler yaptık. İşte duvar kağıdı işi yaptım, yün sattım, market açtık, balıkçılık yaptık. En sonunda işte çiğ köftede huzuru ve parayı bulduk. Bu çocuklar işte çiğ köfteyle büyüdüler, evlendiler. Her şey bununla oldu. Başka hiçbir tutar dalımız yoktu. Yani bu işe biz geçinmek için parasızlıktan girdik. Dedim yapamam ben yani. Sonra dedim bunda utanacak, sıkılacak bir şey yok. Yani bu bizim işimiz. Öyle bir sarıldım ki işime. Günde on kişi söylüyor. <laughs> Fotoğraf bile çektirilir benden. Levent abi nasılsın diye. <laughs> Yukarıdaki dükkanda fotoğraflarım var. Demişler ki ya her fotoğrafta Levent Kırca var. Biz başladığımızda hiç çiğ köfteci yoktu. iki bin dörtten sonra çiğ köftede bir patlama yaşandı. on tane açtılar yanıma, on tane. Ha bu bitişi açtılar, köşeyi açtılar. Hepsi kapattı gitti. Onlar üçe kadar durdu. Sabah ben dörde kadar durdum. <laughs> O kadar emeği yedirir miyim ben size? <laughs> Lavaşımızı fırında yaptırdık. Biz çekmek mek değil, burada lavaş değiller. Gakkodur aslında aslı. Birincisi K, ikincisi G'dir. Gakko. Gakko nasılsın, ne diyorsun diye sorarlar. Bu gakkoş maçlardan gelen bir şey. Gakkoşlar diye tezahürat yaparlar Elazığ Spor taraftarları. Bir de bir samimiyet göstergesidir. Mesela Elazığ'da Mehmetlere Mamoş derler mesela. Mamoş abi ne diyorsun derler o şekilde. Gakkoş da oradan geliyor yani. Bir Erzurum'daki dadaş gibi mesela. Afiyet olsun abim benim.
Çok ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ ol kardeşim benim.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah abim benim.
Elazığlısın değil mi abi?
Evet abisi.
Benim hanım da Elazığlı abi.
Neresinden emmoğlu? Benim Mehmet Celalettin Öztaş, bin dokuz yüz altmış iki Elazığ doğumluyum. E, rahmetli babam Goodyear lastik bayisiydi. Kamyonumuz vardı, lastik dükkanımız vardı, lokantamız vardı. Bunun yanında mozaik atölyemiz vardı. Onun yanında durduk. Çiğ köfteci değildim ben Elazığ'da. doksan dörtte devalüasyon oldu. Mark falan o zaman çok yükseldi. İşte o zaman borcumuz vardı. Her şeyimizi sattık geldik İstanbul'a, borçlarımızı ödedik. Düşmek kötü bir şey. Düşünce kendine bazı şeyleri yediremiyorsun. Ayağa kalkmak için çok çaba sarf ediyorsun. İnsanların bakışı bile sana değişiyor. En güvendiğin insanlar bile sana sırtını dönüyor. Yani sen kendi tek başına ne yapabilirsen yaparsın. Yoksa insanlar bekliyor ki biraz daha aşağı gidesin. Bundan ister misiniz efendim? Bir sürü işler yaptık. İşte duvar kağıdı işi yaptım, yün sattım, market açtık, balıkçılık yaptık. Ondan sonra tekstil işine girdik. En sonunda işte çiğ köftede huzuru ve parayı bulduk. Bu çocuklar işte çiğ köfteyle büyüdüler, evlendiler. Her şey bununla oldu. Başka hiçbir tutar dalımız yoktu. Bir arkadaşım vardı Kenan diye, onunla beraber çiğ köfte işine girdik doksan sekizde. O da Elazığ'da benim komşum da iflas etmişti. Yani bu işe biz geçinmek için parasızlıktan girdik yani. Seyir olarak başladım zaten. O ön ayak oldu, gel yapalım diye. Ben dedim yapamam ben yani. Sonra girdik beraber, baktım ben yapamıyorum, bıraktım ben. O devam etti. Sonra dedim bunda utanacak, sıkılacak bir şey yok. Yani bu bizim işimiz. Öyle bir sarıldım ki işime. Yani o zaman daha yanlış yapacak, geri dönecek ne yaş kalmıştı ne şey kalmış. Hiçbir payı yoktu yani. O şekilde insan bir yere gelebiliyor yani. Çalışmayla, sahip olmayla geliyor yani. Ben de burada bir yer buldum kendime, işte öyle devam ettik.
Herkesin yiyebileceği kıvamda acısı. Çocuklar da yiyebiliyor yani. Müşterimiz beğendi çiğ köfteyi. Sonra burayı da iki bin ikide açtım işte, yirmi sene oldu. Buranın sahibi benim müşterimdi. Boşaltmıştı. Ben de işte kendisine söyleyince hemen verdi anahtarı bana, tuttuk. O zaman çiğ köfte bu kadar revaçta değildi yani. Şimdi bir sektör oldu. Biz başladığımızda hiç çiğ köfteci yoktu. iki bin dörtten sonra bir çiğ köftede bir patlama yaşandı. Sermaye gerektirmeyen bir iş. Çok kolay bir şekilde açabiliyor insanlar. O yüzden çoğaldı zaten. Ama tabii satması farklı bir olay. İnsanlarda şöyle bir zihniyet var. Ben de yaparım, ne var işte bu iş. Altı üstü bir çiğ köfte öyle değil işte. Çok emek vermek lazım. Temelimizde esnaflığımız vardı. Biz esnaflığımızla götürdük işi. Mesela aynı köfteyi Beşiktaş'ta açtım ben, satamadılar. Kozyatağı'nda açtık, satamadılar. Acıbadem'de açtık, satamadılar. Oraya köfteyi korsan sen de gider burada oturursan olmaz. Esnaflık farklı bir olay. Yani güler yüz göstereceksin, hizmet vereceksin, kimseyi kırmayacaksın. Yani müşterinin bir daha gelmesini sağlamak için bazı şeyler var yani. Çaylar buz gibi oldu emmoğlu. iki binli yıllarında çok güzel iş yaptık. Zaten o yıllarda aslında herkes çok güzel iş yaptı. Bütün sektörler güzel iş yaptı. iki bin sekizde dünyada bir kriz oldu Amerika'da. Ondan sonra daha da dikiş tutmadı. Benim on tane açtılar yanıma, on tane. Ha, bu bitişi açtılar, köşeyi açtılar, karşıma açtılar. Hepsi kapattı gitti. Yanıma hemşerim geldi aşağıya, bitişik Elazığlı çiğ köfteci geldi, bitişiğimi açtı. Onlar üçe kadar durdu, sabah ben dörde kadar durdum. <laughs> O kadar emeği yedirir miyim ben size? <laughs> Aslında ne iş yaparsan yap, yani işin temelinde sahip olacaksın. İster doktor olsun, ister çiğ köfteci, ister müteahhit. İşe sahip olacaksın. Yani işin temelinde o var. Başında olacaksın işin. Ve halen daha mesela işte bak önlüğümü giyeyim, gelim tezgahımı başla diyorum yani. Biz onda başlıyoruz köfteyi yapmaya, hazırlamaya. on ikide tezgahımız hazır. Gece bire kadar açığız. Hafta sonu, cumartesi, pazar, akşam, bayram hiçbir şey yok. Senede iki gün izin var, bayramların birinci günleri. <laughs> Ama çok yakışıyor, çok güzel. Yukarıya tük dükkana kim gelmişti? Aleyna Tilki gelmişti. Rahmetli Zeki Alasya çok gelirdi. Rasim abi o da rahmetli oldu, çok gelirdi. Hüner Coşkuner hepsi gelirlerdi, otururlardı, sohbetlerdik. Kıraç geldi. Ferhat Göçer geldi. Orada fotoğraflarımız da var. Hepsi de çok seviyordu çiğ köfteyi işte. Bir sefer her hafta elli bin kişi geliyordu bir sefer. Orada Fenerbahçe'nin taraftarından her hafta elli bin kişi geliyordu mesela. Oranın çok büyük avantajı oldu. E bir de cadde göz önü, Kadıköy. Ben Fenerbahçeliyim. Maç günleri sağ olsun Fenerbahçeliler yirmi senedir beni yalnız bırakmadı. Hep alışverişlerini yaptılar yani. Hatta onların çocukları artık yemeye başladı. Herhangi burada bir olay olmadı. Sadece bir sefer bir olay çıktı bu Galatasaray şeyinde. Onun dışında başka hiçbir şey olmadı yani. Günde on kişi söyleyeyim. <laughs> Fotoğraf bile çektiler benden. Levent abi nasılsın diye. <laughs> Yukarıdaki dükkanda fotoğraflarım var. Demişler ki ya her fotoğrafta Levent Kırca var. Levent Kırca ne zaman çiğ köfteye başladı diye bir yazı yazmışlar geçen. Ben de çok severdim onu. O olacak o kadar hiç kaçırmaz.
Bizim Elazığ'ın çiğ köfteyle herhangi bir kültürü yok yani. Ama Adıyaman'ı, Diyarbakır'ı bilmem ama benim bildiğim Urfa yöresine ait. Temelde bulgurdan baharat yani. Kimisi patates koyuyor, kimisi yumurta koyuyor. Asıl olan bulguru, baharatı, yeşilliği yani. Bunun kavgasını yapıyorlar ama bence Urfa yöresine ait. Biz çocukluğumuzdan beri öyle bildik, öyle duyduk. Çiğ köfte çiğ köftedir ya. Yani kimisi isotunu fazla koyar, kimisi efendim mesela salçasını fazla koyar. Sen ustalığını katarsan güzelleştirirsin, daha güzel şeyler koyarsın, harcını daha iyi yaparsın. O ayrı bir konu. Malzemenin en iyisini alıyoruz. Onu ayarlaması önemli yani harcını. Mesela bir gün hanımefendi bir markette dedi ki ya usta dedi buralar lokanta mı dedim ben lokanta dedi adresini verin biz gelip yemek yiyelim dedi. Bu malzemeleri dedi evde biz de kullanmıyoruz. İşte aldığım malzemeleri gördü işte sepette. Müşteri tadı biliyor yani. İşte ben bunu ucuzuna koyayım biberinde salçanında yaptığın zaman ortaya çıkıyor yani. Çocukları açtık yukarıda. Bir de Göztepe'de var bizim şubemiz. Üç yerimiz var. Göztepe'dekiyle burası sadece çiğ köfte falan. Benden buraya kadar, benden bu saatten sonra bir şey olmaz artık. Çocuklar artık bir şey bırakamadık, ismimizi bıraktık. Onu da bir yere götürsünler artık. <laughs> Babacığım bir ayran versene hanımefendi orada. Kendi memleketimize gittiğimiz zaman kendimizi yabancı gibi hissettik. Caddeye çıksın bir tane tanıdık yok. Eskiden mesela sohbet oldu işte askere gitti geldi. Bu arkadaşımız evlendi, bunun çocuğu oldu. Şimdi sohbet ya hastalık ya ölüm, başka bir şey yok. Telefon açsın nasıl diyen bugün bu öldü. O diyen hastaneye kaldırdılar. Memleketine iki türlü gidemiyorsun. Ya durumun çok kötüyse gidemiyorsun, gurur ediyorsun. Ya da düzenin kurmuşsan o yüzden de gidemiyorsun yani. Çocuklar burada büyüdüler, torunlar burada yani. Paranın işin dışında yani yakınlar herkes burada. Oradakiler de zaten hep ölmüşler yani kimse de kalmamış. Eyvallah, Allah bereket versin kardeşim. Maşayı para, burada para alıp veriyoruz. Elimizde eldiven var ya. Tak çıkar tak çıkar olmuyor. Onu eğer yanımda eleman yoksa maşayla alıyorum. Yok zaten yardımcım varsa zaten o al alıyor parayı. E yani sen parayı tut hem köfteyi tut. Olmaz yani bu şekilde. Yani bir şekilde parayı maşayla alacaksın. Ve eldiveni çıkaracaksın. Müşteriye biz köfte gönderdik motorcuyla. Pakete de bir de yedi seksende bıçak koyduk. Bilemeye götürsün diye aynı yerde. Bizim motorcu gözünü sevdim sen götür bıçakları müşteriye ver. Adam sofrada açıyor böyle sekiz tane bıçak. <laughs> Usta bu ne ya? Dedim vallahi abi kusura bakma yanlışı olmuş. Biz bilemeye gönderdik getirmişiz sana. <laughs> Üç şey var yani sac ayağı. Sen kendin iyi olacaksın müşteriye karşı. Sattığın ürün iyi olacak. Bir de yerin iyi olacak. Onun dışında eğer olmuyorsa o zaman esnaflık yapmayacağız. Ama bu üçünü çok iyi koruman lazım yani. Çok iyi yapman lazım.
Şimdi mesela gençler aslında onu empoze ediyorlar yani. İşte bir anda zengin olarak, az çalışak, onun peşindeler yani. Çünkü öyle gösteriyorlar televizyonlar. Yani bakıyor ki insanlar işte o iyi içi gezi. Halbuki öyle bir dünya yok. Mesela bazı çiğ köfteciler lavaşı böyle kağıt gibi incecik. Onu mesela adam bir hafta kullanan çiğ köfteciler var. Bizim her gün taze geliyor. Soğan var, sarımsak var, maydanoz var. Çok yakışıyor, çok güzel.